10. sınıf arkadaşlar selamünaleyküm. Hadis dersi 10. sınıf 2. dönem 1. yazılı hazırlık videomuza hoş geldiniz. Kanalımızda İmam Hatip meslek derslerine ait tefsir, fıkıh, hadis, Arapçaların konu anlatım videolarını, aynı zamanda yazılı hazırlık videolarını bulabilirsiniz. Aynı zamanda fizik dersinin ders videolarını ve coğrafya gibi, tarih gibi diğer derslerinde yazılı hazırlık videolarını kanalımızda bulabileceksiniz. Şuraya 10. sınıf yazalım ve direkt yazılımıza geçelim. Videoları nasıl bulacağını, nasıl ulaşacağını videonun sonunda anlatmaya çalışacağım. Abone değilsen abone olmayı, sosyal medya sınıfında arkadaşlarınla paylaşmayı, videoya like atarak yorum eklemeyi unutmazsan da seviniriz. Dedikten sonra ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzda aşağıdaki A grubunda başlarsak aşağıdaki cümleleri solda kutucukta verilen kelimelerle tamamlayınız diyor. Bakalım şimdi hem lafız hem de mana olarak Hazreti Peygamber'e ait olan hadislere ne denir? Tabii ki merfu hadis denir. Şöyle yazalım. Merfu. Burada da merfuyu silelim. İkinci kısmımızda yalan üzere birleşmeleri mümkün olmayan bir topluluğun naklettiği hadisler hangi hadislerdir? Tabii ki mütevatir hadisler diyebiliriz. Buraya da mütevatir yazalım. Ve şurada da mütevatiri silelim. Her nesilde en az 3 ravisi olan rivayetlere ne denir? En az 3 ravisi olan rivayetlere meşhur denilir. Meşhur hadisler aklında kalsın. Sahih ve hasen şartlarını taşımayan hadisleri ise tabii ki zayıf hadis denir. Zayıf hadis çok güvenilir olmayan hadislerdir. Yani kullanılabilir ama çok da güvenilir değildir. Sahabilere nispet edilen söz, fiil ve olaylar takrirlere nokta nokta denir. Bu boşluğumuza da mevkuf kelimesi, mevkuf kavramı uygundur diyebiliriz. Ve şurada da mevkufun üzerini çizelim. Hasen ve ahad hadis ve şaz hadis de kaldı. Yerleştiremedik diyebiliriz. B grubundan devam edersek aşağıdaki solda verilen sözcük gruplarıyla sağ taraftaki cümleleri ne yapınız? Eşleştiriniz diyor bize. Baktığımız zaman ilk muallel sözcüğünü, yani bir numarayı tanımlayan şey ne burada? Bakarsak şöyle mualleli tanımlayan şöyle biri çizelim. Nereye yazalım biri? Şöyle bir bakalım gözcüyle. Şu son cümlemiz gizli kusuru bulunan hadislerdir. Muallel kavramını açıklamakta. İkiye baktığımız zaman kutsi hadis söz olarak Allah'a ait, lafzı ise pardon lafzı içeriği Allah'a ait, söz olarak ise Hazreti Muhammed'in söylediği hadislerdir. Hangisi uyuyor? Bakarsak şöyle ilk cümlemiz yani Hazreti Peygamber'in Kur'an dışında Allah'a dayandırarak söylediği hadislerdir diyebiliriz. 3. Maktu hadisleri nereye yerleştireceğiz? Baktığımız zaman maktu hadislerin tanımı Tabiuna nispet edilen söz ve fiillere denir. Burası doğru diyebiliriz. Ahad hadis son iki cümlemizden 4 numaralı cümlemiz nereye yerleştirilir bakarsak mütevatir şartlarını taşımayan hadislerdir. Mütevatirin ne olduğunu zaten tanımını yukarıda yaptık. Yalan söylemesi ve yalan üzere birleşmesi mümkün olmayan ravilerin yoğun şekilde nesilden nesile aktardığı hadislerdir. Güvenilir hadisler. Hasen hadis ise en son kalan şık boşluğumuza yerleştirdik ve sahih hadisin şartlarını taşımasına rağmen ravilerden biri zapt bakımından kısmen kusur olan hadislerdir. Buna da hasen hadis denir diyebiliriz. C grubunda aşağıdaki cümlelerden doğru olanın başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Burada baktığımız zaman zayıf hadis uydurma hadis demek değildir. Doğru. Hadis ravi yönünden zayıftır ama uydurma değildir. Güvenilir, o kullanılabilir bazen. Her zaman olmasa da kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Ama uydurma hadis kullanılmaz. Yalan hadisler çünkü. Hasen hadis de sahih hadis gibi dinen delil olarak kabul edilmez. Bu yanlış. Çünkü sahih hadis delil olarak kabul edilmez diye bir şey yok. Kabul edilir. Peygamberimize ait olmayıp onun adına uydurulan rivayetlere mevzu hadis denir. Yani yalan, uydurma hadis doğru. Manen mütevatir, lafzi mütevatir hadislere göre çok daha azdır. Buna yanlış diyebiliriz. Tam tersi çünkü. Güvenilir bir ravi diğer güvenilir ravilerle çelişen bir hadis naklederse bu hadis şaz olur. Bu doğru bir cümlemiz. Kur'an ve akla gerçekten aykırı olan hadisler uydurmadır. Doğru. Özellikle akla demeyelim de Kur'an'a aykırı olan. Çünkü bazen insan aklı, mantığı hadis ve ayetler karşısında eksik kalabilir mi? Kalabilir. Yani her Kur'an tamamen akla dayandırmak da güzel bir şey değil. Çünkü Kur'an bir ön kabuldür. Yani iman edersin. Aklına hafsalına yatmaz. Mesela yani savaşlarda meleklerle desteklenmiş sahabe efendimiz mantığa bürüyemezsin bunu. Akla da uyduramazsın. Kabul edersin, iman edersin. Yani bunu özellikle şunun için çizdim şu akıl kelimesini. İslam'da akıl önemlidir. Tabii ki Kur'an aklı kullanmayı emreder. Akıl Allah'ın yarattığı muhteşem bir şeydir. Fakat akıl sınırlı bir şeydir. Yani sınırlıdır. Onun için Kur'an'ı veya hadisi veya dini %100 akla uydurmak da yanlış bir şeydir. Bunu söyleyelim. Şimdi D'ye geçersek aşağıdaki sözü yorumlayınız. Hazreti Peygamberlerden gelen hadislerin başım gözümün üstünde yeri vardır. Onlara muhalefet etmemiz mümkün değildir. Sahabelerden nakledilen hadisler ise dilediğimizi seçeriz. Ancak onların görüşleri dışında başka bir görüş söyleyemeyiz. Tabiun burada B olacak galiba. B eksik, tabiun olacak. Hadislerine gelince onlar adamsa biz de adamız demiştir. Kim? Ebu Hanife. Ebu Hanife'nin sözünü yorumlarsak ilk cümleye baktığımız zaman peygamber hadislerine muhalefet etmemiştir. Şöyle diyelim, hatta şunu küçültelim.
Peygamber hadislerine, yani direkt peygamberden, Hazreti Peygamber'den nakledilen hadislere muhalefet etmemiştir. Etmemiş ve kabul etmiştir. Yani onları eleştirmemiş, onları direkt kabul etmiştir. Hepsini, tamamını bakın dikkat edin. İkinci kısma bakarsak sahabelerden nakledilen hadislerde ise dilediğimizi seçeriz. O zaman şöyle söyleyeyim. Sahabenin naklettiği hadislere yine ancak onların görüşleri dışında başka bir görüş söylemeyiz. Yani onlara muhalefet etmeyiz. O zaman sahabenin naklettiği hadislere yine muhalefet etmemiş ama bazılarını da kullanmamıştır. Kim? Ebu Hanife. Bazılarını da kullanmamıştır. Fakat tabiun hadislerine gelince onlar adamsa biz adamız. Tabiunun naklettiği hadislere muhalefet etmiş ve eleştirmiştir diyebiliriz. Dikkat et, buradaki aradaki farkı sahabe efendimiz peygamberimizi direkt gören insanlar, tabiun ise görmeden başkasından kulaktan aldığı bilgiye hareket eden insanlar. Fakat onları aşağılamak anlamında değil bu, onların görüşlerini, onların görüşü varsa benim de görüşüm var tarzında bir görüş benimsemiştir Ebu Hanife. Burada dikkat et, Peygamberimizin direkt söylediği hadislere muhalefet etmiyor, direkt kabul ediyor. Sahabe Efendimizin hadislerini muhalefet etmiyor fakat bir kısmını kullanıyor, bir kısmını kullanmıyor. Aradaki farkı bu şekilde görmeye çalış. Son kısım E'ye gelirsek, E'de şurada E demiş, burayı F yapalım biz. E kısmına bakarsak, E kısmında bize diyor ki aşağıdaki anlatılan kavramı alttaki satıra yazınız. Sahabelerin Peygamber Efendimiz'e nispet etmedikleri halde kendi görüş ve düşünceleriyle söylemeleri mümkün olmayan söz ve davranışlarıdır. Mesela cennet, cehennem gibi gaybı ilgilendiren, yani akıl ve duyularla bilinmeyen bir konudaki bir sözü gibi cehennemin kenarından atılan bir taşın 70 sene geçmesine rağmen dibini bulamayacağı haberi gibi. Bu yukarıda yapılan tanım bize neyin tanımını vermektedir? Tabii ki hükmen merfu kavramını bize açıklamaktadır. Zaten merfu kavramını yukarıda anlatmıştık. Bu yukarıdaki şey de tanımda hükmen merfu kavramı diyebiliriz. Hükmen merfu.
F kısmında aşağıdaki tanıtılan kişiyi alttaki satıra yazınız. Medineli sahabe henüz 10 yaşındayken annesi tarafından Peygamberimizin hizmetine verilmiştir. Peygamber Efendimiz kendisine oğulcuğum diye seslenir, azarlamaz. Beğenmediği bir iş yapsa bile bunun için yaptım demezdi. 2286 hadiste en çok hadis bilen 7 sahabeden birisidir. Bu kişi kimdir bu sahabe efendimiz? Tabii ki çocukluğunda Hazreti Muhammed'in yanında yetişen ve hadis iletmesiyle, nakletmesiyle ünlü olan Enes bin Malik diyebiliriz. Yukarıdaki tanım yapılan sahabe efendimiz. G şıkkında, G grubunda aşağıdaki çoktan seçmeli soruları tabloya cevaplandırınız diyor. Birinci soru ile hemen başlarsak hızlı bir şekilde. Birinci sorumuzda diyor ki kutsi hadis, yani manası Allah'a söylemesi Resulullah'a ait olan hadisler aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hem söz hem de mana olarak Allah'a aittir. Bakın, söz olarak Resulullah'a aittir. Manası Allah'a aittir. O zaman direkt yanlış olan A'dır diyebiliriz. Diğerleri kutsi hadisin lafzı ile ibadet yapılmaz. Doğru. İlahi veya Rabbani hadis denir. Bu da doğru. Genelde Allah diye başlar. Yani Allah dedi ki diye başlar. Bu da doğru. Hazreti Peygamber'in Allah'tan rivayet ettiği hadislerdir. Bu da doğru diyebiliriz. İki ile devam edersek Hazreti Ali'nin insanlara bildirdikleri şeyleri anlatın. Pardon, insanlara bildikleri şeyleri anlatın. Allah ve Resulünün yalanlanmasına ister misiniz? Sözünü aşağıdaki hadis çeşitlerinden hangisine örnek olabilir? Bu da yine yukarıda da tanımını biraz üzerinde durduğumuz C şıkkındaki mevkuf kavramıyla açıklayabiliriz. Mütevatir hadislerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Mütevatir hadisi yukarıda anlatmıştık. Hemen bakalım, söylenemeyecek şıkkı bulalım. Ravilerin yalan söyleyip birleşme mümkün değildir. Doğru. Her nesilde aktarılmıştır. Doğru. Bilgi görme, işitme gibi duyulara dayalı bilgidir. Doğru. Kesin bilgi ifade eder. Doğru. Ravi sayısı sonradan artarak meşhur olan hadislerdir. Bu yanlış. Ravi sayısı her zaman artmıştır. Yani artma eksilme değil. Büyük bir çoğunlukla nakledilmiştir. Yani ilk başta da ravi sayısı az değildir. Başlarda da ravi sayısı çoktur diyebiliriz. 4'te devam edersek aşağıdakilerden hangisi sahih hadisin şartlarından birisi değildir? Senedin muttasıl olması bu şartlarından birisi sahih hadisin. Ravilerin adil olması da şartlarından biri. Ravilerin zapt sahibi olması da, hadisin muallel olmaması, dikkat et olmaması diyor. Hadisin mütevatir olması. Mütevatir olması sahih hadisin şartlarından değildir. Bazen mütevatir değildir ama hadis sahih kabul edilir mi? Edilir. 5'te devam edersek kim benim adıma yalan uydurursa cehennemdeki yerine hazırlansın. Buhari'nin ilim konulu 38 numaralı ayeti Buhari'de geçen. Hazreti Peygamber'in bu hadisi aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir dediğimiz zaman bakarsak bu yalan, uydurma, diğer ismiyle mevzu hadis diyebiliriz. Yani C şıkkımız doğru işaretleyebiliriz. 6. Aşağıdakilerden hangisi uydurma hadislerin ortaya çıkış sebeplerinden birisi değildir dersek Aşağıdakilerden hangisi uydurma hadislerin sebeplerinden birisi değildir? Grup görüşünü savunma, bu olabilir. Yani sebeplerinden birisidir bu. Kişilerin tarikat, cemaat, grup, siyasi, işte çıkar gruplarının kendilerini haklı çıkartmak için hadis uydurmuştur tarih boyunca. Bugün de bu var. İslam'a hizmet etme arzusu, yani iyi niyetli de bu yapılmıştır. Bu da doğru. İslam düşmanlığı, yani İslam'ı kötülemek için hadis uydurmuştur bazı insanlar. Bu da doğru. Şahsi çıkar sağlama, bu da doğru. Adam mesela şeker dükkanı var. Şeker işte yiyen, günde şu kadar şeker yiyen bu kadar sevap kazanır diye bir hadis uydurup şekerini satmaya çalışabilir mi? Çalışabilir. Günümüzde de var örnekleri. Halifelerin hadis uydurmaya zorlaması, bu yanlış. Hiçbir halife Hazreti Ömer gibi, Ali gibi, Osman gibi, Ebu Bekir Aleyhisselam gibi hadis uydurmak için kimseyi zorlamamışlar. Aksine hadislerin daha güvenilir hale gelmesi için çalışmışlardır. 7 ile devam edersek, aşağıdakilerden hangisi uydurma hadislerin yol açtığı zararlardan değildir? Hayatımıza hurafe girmeleri bu zararlarından birisidir. Toplumsal bölünmeye yol açması, bu da zararlarından birisi. İnsanları dinden soğutması da, hadisinin ilerlemesinin durması, bu bir kalsın. Hadislere karşı güvensizlik oluşturması, bu da sebeplerinden birisi. Denizli şıkkı doğru diyebiliriz. Hadis ilminin ilerlemesini durdurmamıştır. Fakat hadis ilminin doğru şekilde ilerlemesini yavaşlatmıştır diyebiliriz. 8'den devam edersek aşağıdakilerden hangisi ravinin adaleti bakımından gerekli özelliklerinden birisi değildir? Müslüman olmak, akıllı olmak, buluğ çağına ermiş olmak, fasık olmamak, dikkat olmak, hafızası güçlü olmak, Edirne şıkkı diyebiliriz. Hafızası yani aklı, mantığı yerindeyse ille de hafızası güçlü olacak diye bir şey gerekmiyor. Yukarıdaki hadisin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Lane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lanet etmiştir. Bakın kime lanet etmiştir? Raşi vel mürteşi. Raşi rüşvet alan, mürteşi rüşvet veren veya kabul eden anlamında da diyebilirsin. Alana da verene de lanet etmiştir. Şıklara baktığımız zaman faiz yiyene, rüşvet alana B şıkkı doğru gözüküyor. Tünkevül mer'etu 10. Hadisteki boşluğu aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Tünkevül mer'etul erbain, yani dört şey için kadın nikahlanır veya nikahlayınız. Limaliha onun malı için, cemaliha güzelliği için, bura boş bırakılmış. Veli diniha ve dini için ve siz dinini seçin diyor. Dini güzel olan seçin. Peki bu Türkçesini bu hadisini şey yaparsak, düşünürsek ne diyor? Türkçesinde malı, güzelliği, soyu sopu ve dini için kadını nikahlayınız. Siz dini güzel olanı seçiniz diyor Resulullah mealen hadisi şeriflerinde. Burada ne eksik? Tabii ki burada eksik olan soyu sopu anlamındaki kelimemiz hangisi? Mihnetiha, mihne meslekti galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bu olmaz. Veli velediha, bu da olmaz.
Ve nisebiha, bu da olmaz. Ve ameliha iş, bu da olmaz. Ve hasebiha, bu Bursa şıkkı olur. Yani soy sop anlamındaki bir kelime. Bu şekilde 10. sınıf yazılı hazırlık videomuzu hadis için, ders için bitiriyoruz. Tekrar etmemiz gerekirse kanalımızda 10. sınıflar için neyi bulabilirsin? Hadis dersinin, fıkıh dersinin, siyer dersinin, aynı zamanda Arapça dersinin ders anlatım videolarını, Arapça için kitabının tamamını, tercümesini ve konu anlatımlarını bulabilirsin. Yine siyer dersinin de bu derslerin hem konu anlatımlarını bulabilirsin hem de yazılı hazırlık videolarını bulabilirsin. Aynı zamanda fizik 10. sınıf ders anlatım videolarını kanalımızda bulabilirsin. Diğer derslerinden de coğrafya gibi, tarih gibi veya diğer derslerin gibi yazılı hazırlık videolarını kanalımdan takip edebilirsin. Bunu takip etmek için kanala abone olur, bildirimleri açarsan yeni videolardan haberdar olursun. Aynı zamanda sağ üst köşede önerilen videolar kısmında video akarken i butonunda bunların oynatma listelerini atmaya çalışacağım. Oynatma listelerini iyi takip et. Mesela 10. sınıf yazılı soruları oynatma listesinden 10. sınıf yazılılarına ait şeyleri sırasıyla bulabilirsin. Ve diğer derslerini de oynatma listelerini takip edebilirsin. Video işine yaradıysa beğenip like atar, sosyal medya sınıfında kanalımızı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kendine iyi bak. Yazılılarında, hayatında başarılar. Selamette kal.